Fenerbahçe Fred bıraktı.
Talisca vurdu, gol olmadı.
Talisca'nın şutu Ertuğrul. Fenerbahçe yükleniyor Kadıköy'de. Oosterwolde önde karşıladı Oğuz.
Hadi Oğuz oğlum.
Kaleye baktı Oğuz.
Oradan vurma be.
Maestro. Jovan.
Aha, kontra atak.
İbrahim çok hızlı geldi İbrahim. Ceza sahası şut.
Oğlum bu gol yenir mi ya?
Top ağlarda gol. Corendon Alanyaspor öne geçiyor.
Sen de mi forma giyeceksin? Ama gol yedik.
on sekiz
Oğlum böyle gol yenir mi kontra ataktan ya?
Alanyaspor skoru bir sıfır yaptı. Savunma arkasına koşu. Tek topta, tek pasta golü buldu Alanyaspor. İbrahim Beşiktaş mücadelesinde de gol atmıştı. Bu maçta da gol atıyor. Fenerbahçe'nin yüklendiği dakikalar, savunma derinliğinin kaybolduğu anlar. Brown koşuyor. İbrahim süratlendi. Vuruşunu yaptı, gol attı. Skor İbrahim Kaya.
Böyle kontra atak mı yenir?
İki bin altı önüne. Ceza sahası.
Ennesyri vur ona.
Savunma. Vidanaliti.
Nereye kaçtı Oğuzhan?
Oosterwolde. Fred. Oğuz. Oğuz Aydın.
Ay. Anne de şimdi senin formanı getiriyor Oğuzkan.
Semedo. Aldı. Archie Brown.
Ya şu transferlerimiz yok ya, gene ileri gidemiyoruz yemin ediyorum kanatlardan ya.
İsmail. İsmail'den Semedo. Ennesyri ile Talisca koşuya başladılar ceza sahasına. Szymański. İsmail. Yeniden Semedo. Önünde Oosterwolde.
Boş top çeviriyor şu an.
Brown. Kendi gitti.
Evet, tren.
Araya giren Enes.
Bu da yangın itfaiye aracı.
Alanyaspor kullanacak dedi Cihanaydın. yirmi altı dakika geride kalıyor. Skor bir sıfır Alanyaspor üstün. İşte burada az önce topsuz alanda yaşananlar da ekranlara yansıdı. Bu da değişik açı. Yusuf Semedo.
Haydi oğlum önüne oyna Archie Brown'u.
Geldiler.
İyi orta.
Archie Brown kontrolü. Brown. Fred top istiyor. Archie Brown. Kendi gitti Brown. İsmail. Fred yanındaydı. Oğuz'u tercih etti. Oğuz Aydın Fred koşuyor.
Oğlum nereye atıyorsunuz ya?
Fred baskıya geldi Ertuğrul. Talisca'yı düşürmüştü. Ancak tribüne dönüp
Fred uyuyorsun ya. Manchester United görmüş adamsın. Arka çevre kontrol yap.
Geliyor Kadıköy'de Uchenna, Oosterwolde. İrfan Can'dan şimdi Oğuz. Archie Brown. Oğuz önünde geniş bir hareket alanı var.
Aferin lan. Bomboşsun, kullan, oyna ennesyri'nin önüne.
Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Ennesyri'ye bıraktı. ennesyri.
Vur!
ennesyri Ertuğrul.
Kafasıyla tuttu, vallahi kafasıyla tuttu. Suratına çarptı top.
Yusuf ennesyri.
Ya.
Yine aldı topu.
Oyna Fred'e. Oyna sola. Oyna sola, adam gidiyor.
Fred. Fred Talisca'ya baktı. Semedo yine gösterdi kendini İsmail. Aradan ennesyri. Fred'e pas. Kalabalık geldi Fenerbahçe. Semedo.
Bizim ceza sahası etrafındaki paslarımız hiçbir etkili değil.
Fred.
Hep geriye doğru.
Cedric Oosterwolde. Skriniar.
Adam koşturuyor boşuna ya.
ennesyri.
Haydi oğlum.
Hadi be.
Szymański çevirdi.
Allah seni davul etmesin.
Ceza sahasına. Brown kafa dışarıya. Archie Brown.
Ulan bu nasıl bir kafa?
Szymański orada güzel kontrol etse mis gibi duvar pası olmuştu.
Etkili bir hücum Fenerbahçe'den Brown. Sonuç yok.
Nasıl güzel yapmış öyle.
Yine Trabzonspor mücadelesinde olduğu gibi ennesyri Szymański ortaklığı.
E diyorum ya, şurada düzgün kontrol edebilse mükemmel pozisyondu.
Hemen yakın nokta Brown da katıldı bu kez
Bu da vuramadı.
Bir de kafası mis gibi dalga geçiyor.
ancak sonuç gelmedi. Oğuz Aydın'la geliyor Fenerbahçe. Oğuz Aydın. Fred. Talisca. Dönmek istediği yerde kaldı.
Free kick. Nasıl topa müdahale?
Müdahale topa dedi Cihanaydın, topu gösteriyor. Karar devam.
Ya o nasıl topa müdahale ya?
Maestro. İbrahim boş pasına. İbrahim Kaya. İbrahim gitti. Çalım attı.
Attı.
İbrahim dışarıya yolladı. İbrahim Kaya ayağının dışıyla dışarıya. ennesyri.
Ya o nasıl topa
ennesyri. Şimdi Fred. Fred. İki oyuncu arasından çıktı Fred.
Çok güzel pas.
Talisca'ya pas Talisca. Talisca yerden gönderdi.
Da kime attın? Vur kaleye.
En-Nesyri'nin Skriniar.
Kime attın ya?
Arkasında Szymański. Önünde ennesyri.
Oğlum bas kaleye.
Bu hücumu değerlendiremedi Talisca'yla. Fred. Fenerbahçe. Skriniar. Fred aldı topu.
Hadi oğlum Fred.
Fred çaprazda. Fred.
Düşme düşme düşme.
Fred yerde kaldı. Cihanaydın
Arkadan attı ama.
İttirdi ama.
kale vuruşunu gösterdi.
Vermez ki ona.
Fred.
E çok gitti.
Kadıköy'de ilk yarı sona eriyor. İbrahim'in on sekizinci dakikada attığı gol var Alanyaspor'da.
Çok ters duruyor.
İrfan Can. Fred kaleye baktı. Şut savunmadan sekti. Karambol
Ay!
Hiçbir şey yok.
savunma girdi araya.
Kalk ayağa.
Top dışarıda. Cihanaydın itirazlar var, durun diyor.
Elle mi çarptı?
Bekleyin diyor. Gelmeyin diyor. Ceza sahası içinde yaşananlar. Pozisyon bu.
Ya olmaz o.
Hayır, buna vermez hayatta.
Enes Keskin.
Şöyle şöyle tutuyor.
Adam dönmüş bile.
Ceza sahası içindeki pozisyon. Ardından Harit yerde.
Vermez ona ya.
Fenerbahçeli oyuncular
Ama buradan da farklı gibi duruyor.
Kolu şöyle açık.
hemen yanına gitti. İtirazlar vardı.
Kolu şöyle açık görünüyor.
Of ya.
Tribünlerde uğultular.
Ne düştü anne?
Çok yüksek bir ses var.
Bekliyoruz. Kaptanlar gelsin dedi. İzleme tavsiyesinde bulundu VAR'da. Onur Toprak'la Candaş Erbil VAR merkezindeler.
İşte yani şöyle mi tutuyor diye verecek. Şöyle mi tutuyor onu anlamadım ki.
Şu şekilde duruyor kolu. Şöyle açık duruyor.
Bir de kart geldi. Alanyaspor ekibinde.
Tam açık duruyor şöyle. Şuraya çarpıyor.
Koltuğa, kolu şöyle, şuraya çarpıyor.
Kolu kapalı değil yani, açık çarpıyor.
Havaya doğru kaldırıyor.
Şöyleyken şöyle yapıyor, kolunu şöyle açıyor. Ondan verdi penaltı.
Penaltı kontrolü.
Eli muhtemelen bu pozisyonu değil böyle diye verdi. Hadi oğlum Talisca.
Talisca bekledi. Talisca geldi. Anderson
Yapma Talisca.
Kurtardı penaltıyı.
Dedim
Talisca kaçırdı.
Helal olsun.
Göztepe'de kaçırmıştı bu maçta da. Penaltıyı kaçırdı Talisca.
Burada köşe belli çünkü. Ben
Talisca penaltıdan yararlanamıyor. Ertuğrul kurtarıyor.
Sert vurdu bu sefer de kaleci üstüne vurdu arkadaşlar.
İsmail Fenerbahçe yükleniyor. Şimdi Talisca'ya. Talisca
Talisca bunu da at bari. Bunu
At artık Talisca!
Anderson Talisca. Talisca'nın kontrolü. Şimdi yerde karar. Serbest vuruş.
Oynadı.
Oynadım, avantaj mı?
Semedo yerden ceza sahası. Şut.
Çizgiden çıkarttı ya.
Son anda müdahale. Çizgide müdahale. Uchenna Ogundu. Şimdi Uchenna. Kendi Uchenna Skriniar kesti. Brown. Levent Mercan. Şimdi orta ceza sahasına.
Hadi oğlum be Semedo. Semedo! İşte bu be.
Yapamadığımızı yaptı adam ya.
Semedo!
Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Nelson Semedo.
Yapamadığımızı yaptı adam ya.
Ben de hiç izlemiyorken attı ya.
Semedo!
Levent oyuna girdi. Savunmanın soluna geçti. Savunmanın sağındaki Semedo geldi.
Ortası.
Top solak oyuncularıyla geliyor. Sarı lacivertler. Archie Brown. Archie Brown'dan orta geldi. Semedo'ya doğru.
Vur oğlum! Gol! İşte bu be! Ennesyri!
Tribünler çıldırıyor. Kadıköy'de tribünler yıkılıyor. Fenerbahçe geri dönüyor.
Gol ennesyri. Kadıköy'de En-Nesyri'nin serisi tam gaz devam ediyor.
Oh be.
Hepimiz bağırınca
O alışkın o benim o.
Hayır, bize alışkın değil şu an.
Fenerbahçe döndü. Yine kanat, yine orta. Cenk Tosun ennesyri.
Cenk indi de ennesyri vurdu, bu kadar ya.
Oyuna sonradan girenler Levent Ercan, Cenk Tosun.
İşte. Sanki çocuk.
Hadergjonaj. Bruno'yu bıraktı Efecan'a. Efecan Karaca.
Trabzon maçında da böyle oldu.
Dört oyuncu içeride Efecan.
Yedek kulübesi sahadaydı.
Lima. Kanattan geliyor. Alanyaspor orta geldi Yusuf'a.
Hayır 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 hayır.
Kafa İrfan Can büyük.
Hayır ya.
Ne yaptın oğlum İrfan ya?
Büyük hata gol.
Elindeki topu tutamıyorsun ya.
İrfan Can sekti top gitti.
Elinde top ya.
Yusuf attı. Son dakikalarda İrfan Can istediği gibi kontrol edemedi topu. Yusuf gol attı.
İrfan Can ne yaptın ya?
Alanyaspor beraberliği yakaladı Kadıköy'de. iki iki.
Elindeki topu içeri aldın İrfan ya.
İrfan Can'ın üzüntüsü. Arkadaşları golden sonra teselli etti onu. Fred bu şekilde görüntüde.
Öyle geriye çekilirse karambolden gol yer.
Yine bir duraklama son dakika. Bu kez İrfan Can'ın kontrol edemediği top.
Offside tabii.
Skor iki iki oldu.
Ya nasıl yaptın?
Pozisyon bu.
Yumuşacık geliyor top ya. Yumuşacık ya. Dakika oynamak için yerde kıvranıyor.
Goller kaçanlar.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kritik anlar, heyecan dolu anlar Kadıköy'de son saniyeler. İrfan Can orta yaptı, sekti, karambol, boşta
Vur! Vur!
Vursana ona, vur ya.
kaldı, itirazlar var. Penaltı geldi.
Allah'ın cezası ya.
Oyun sürüyor.
Altı değil de
İzzet topu aldı. İzzet süratlendi. Maestro yanında.
Bitti maç. Saçmalama, saçmalama.
Maestro pas. Maestro
Hayır,
Bitti, yedik.
ceza sahası.
hayır, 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 hayır.
Allah'tan ayağını açtı.
Hayır.
Bomboşsunuz!
Elini dinliyorum diyor.
Niye ya?
Penaltı.
Oyunu durdurdu.
Kime?
Orada.
Fenerbahçe'deyken top Cihanaydın.
Orada bir el oldu, bir şeyler oldu.
Pozisyon bu. Yaşananlar bunlar. Kale önünde.
Oscar Golde'ye mi şey oldu, bir şeyler oldu orada.
Penaltının üstünde.
Aa, penaltı atamıyoruz ki.
Ceza sahası içinde. Tüm yaşananlar görüntüde.
Oscar Golde'ye şey yapıyor bak, onun için durdurdu maçı.
doksan artı altıda bunlar yaşandı.
Bir de el var orada da.
Lan nerede var ya?
Aa, evet.
Cenk Tosun topa şöyle
Nerede?
Maestro geldi.
yapıyor, eliyle şöyle yapıyor topa.
İrfan Can bırakmadı son saniyede
Bak
Güven mi vuruyor?
kurtardı.
Cenk Tosun'un oraya bak.
İtirazlar var.
Eliyle şöyle vuruyor topu.
Uğultular var.
Bakalım bir göremedim ki anasını sattım
O
Kritik anlar
pozisyonunu.
açıya döndürürse bir de ben.
Kadıköy'de.
Bak, ha bak. Hop güm.
Allah'ım nasıl?
Oha!
Oha, direkt el.
Fenerbahçe yedek kulübesi şu anda
Direkt süpürmüş,
Penaltıydı.
herkes ayakta.
direkt el.
Nasıl gördün
Kale önünde yaşananlar yeniden
Direkt el.
penaltı?
görüntüde Kadıköy'de.
Direkt el.
Ve Cenk.
Ben ilk başta şeye sandım.
Ya penaltıyı da kaçırıyorlar ki.
Oosterwolde'yi kalenin içine düşürüyor ya, onu sandım.
Farklı farklı noktalar, farklı fazlar, farklı mücadeleler.
Bak direkt eliyle süpürüyor topu.
Cenk vuruyor, eliyle şöyle vuruyor.
Bildiğin el açık şöyle. Allah'ım. Bitti olacak ama.
Nefesler tutuldu.
Direkt el, direkt el.
Son bölümde birçok aksiyon var.
Talisca yok. Kim kullansa razıyım.
İrfan kullanır herhalde.
Kaleci gelsin kullansın, ona da razıyım.
İrfan Can bu şekilde izliyor.
Cenk Tosun atar buradan penaltıyı.
Cenk de atar. İrfan'a attır.
Bence Cenk atmalı.
İrfan'a da attırabilirler.
Ya oğlum bu kadar ne izliyorsun? Eli açık adamı.
Var. Var merkezinde Riva'da.
Şöyle vuruyor topu adam. <laughs> Voleybol oynuyor Allah esirgesin.
Bekliyoruz. Son saniyelerde yine bekliyoruz. Durum iki iki. İrfan Can ve Efecan Cihan Aydın'ın yanında.
Hangisine bakıyor ki ya?
Bak şunu gördü ya, orada da şeyi şöyle tutuyor, içeri atıyor.
Kale içinde bu görüntü yeniden ekranlarda.
Baksana.
Abi net açı eli ya.
Net net açık.
Vücutta yapışık değil, normal konumda değil.
Evet. Hadi hadi. Maç beşte bitti bitti.
İnanılmaz bir uğultu var.
Hadi Allah'ım ne olur berabere bitmesin şu maç.
Şu anda.
Ne olur ya. İnşallah penaltı değil.
İki yedek kulübesi daha ayakta.
Fener.
Ya nasıl bitiriyorsun? Bunu nasıl bitiriyorsun?
Bitirdi. Cihan Aydın maç
Ya yazıklar olsun sana ya.
Fenerbahçe iki, Corendon Alanyaspor iki maçın sonucu.
Allah seni nasıl. Ben hiçbir şey görmedim diyorum.
İkinci yarıda başladı sahaya.
Var neredesin? Niye çağırmıyor acaba?
Aksiyon,
Eli apaçık, onu nasıl görmüyorsun ya?
yaşananlar, hatalar, sevinçler, üzüntüler.